Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <laughs> Kenan'la bir M L serimizle daha karşınızdayız. Bakalım bugün neler olacak. Dünkü maçta çok saçma sapan şeyler oldu ikinci maçta. Allah bakalım. Biz zaten o son maçtan sonra çıktık, bir daha da girmedik. Bu nasıl saçma bir şeydi dedik. Bugün bir daha deneyeceğiz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Dünkü yinin şeyini almam lazım. Benim karşımda Esmer var. Esmer'im biçim biçim. Ölürem Esmer için. Alem bana düşmandı. Esmer hop sevdiğim için.
İyi dalıyor ha.
Esmer. Hı?
İyi dalıyor ha.
Ne diyor?
İyi dalıyor değil mi?
Hmm.
İlk kan.
Bu Esmer. Ah be. Esmer'im biçim biçim. Ölürem es. Ah. <laughs> Eska. Ben kule döndü sandım da dönmemiş. Aa, aa.
Topla. Arkadaşın katledildi.
Uf. Güzel topladılar. Çok saçma daldık orada ya. Neyse.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Çalarım. Sizin çalarım.
Vallahi helal.
Esmer gözükmüyor. Esmer'e dikkat etmek lazım. Esmer neredesin? Esmer'im biçim biçim. Öldüremez kimler için. Allah Allah, Esmer nereye gitti lan? Ha. Ee, Esmer'cim. Ben ultiyi açtıktan sonra ne yapabileceksin ki? Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki?
Fıtı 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 fıtı. Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki?
Güzel.
Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı.
Esmer normalde girerdim de aslında girsem de olurdu da stun yemedim, o yüzden riske atmayayım dedim. Ee, Esmer'cim. Bekle bekle birazdan.
Yanlış yaptım ya.
Ne yaptın?
Alabileceğim kili alamadım orada.
Hı.
Saçma sapan bir hareket yaptım.
Hayır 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 hayır. Bu internet niye kopuyor bende ya? İnternet niye gidiyor bende? Bütün bizim niye iki kaplumbağa verdik biz şimdi oraya?
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum Hayabusa biliyor dedik. Maşallahı var. sıfır iki gidiyor Hayabusa. Esmer sendeymiş ha.
Bir kuleyi yıktın.
Bu alır beni. Yo almaz almaz pardon. Ama al, alır beni. Hadi be.
Güzel.
Aldık onu. İkiye döneceğiz şimdi.
Tamam, mid'e geliyorum. Gelemedim. Ultim on bir saniye geleceğim. Oyalarsanız geleceğim. Ben gelene kadar. Oo. Geldim.
Bunları tutarım da.
İkisini bir alırım diye düşünmüştüm de hiç umduğum gibi olmadı.
Base şart.
<laughs>
Ne geliyor?
Gelsin gelsin, hiçbir şey yapamaz. Ha sen geliyorsun, pardon. Ben sana geliyorlar anladım, biliyor musun? Burada bir yerde de. Can çalmaya bir çıkalım.
Burada.
Aa burada.
Aldım herhalde.
Aldım aldım.
Seni ben itelim.
<laughs>
Bir de dönüyoruz mu? Dönmüyor. Senin ultin yok çünkü.
Diyor, ult, diyor döneriz döneriz. Ult, ultim olsaydı o da ölmüştü de.
Şurada geliyorlar.
Aha. Çıkın çıkın.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
感情を噛み殺せ。体を修復しろ。
Arkadaşlar kusura bakmayın. Kulaklığın şarjı bitti. Ee, o yüzden yarın sesini, mikrofonunu aldım. Maalesef o biraz kötü olabilir. Hayır, sal işte onu bana, sal. Evet.
Geleyim mi?
Yani sekiz saniye var. Geç kaç, tamam.
Ben sıkıştırırım bunu.
Tamam, geliyorum. Güzel.
Arkası gelebilir.
Önemli değil. Ben şey, can çalmak
Ee, kırmızıya girdim.
ben de. Güzel.
Tamam bak.
Oo.
Ultiyi öyle bir yerde bastım ki.
<laughs> Sen zevkli de çeviriyorsun ha, güzel. on saniye. Atladığına pişman oldu. Dışarıya çıktı.
Pardon beşe düştü dokuzdan ya. Bitti herhalde.
Bitti bitti. İşte bu be. İşte bu ya. <clears throat> Buraların ses kalitesi çok kötü olacak ama yapacak bir şey yok. Şu andaki eldeki imkanlarla bu kadar ses kaydı çıkarabiliyorum. Hep de güzel maçtı ya. Kulaklığın şarjına tüküreyim ya.
M V P kim ya?
Bilmem. Allah Allah.
Bir de ölümsüz almışım ha. Allah on yediye bir oynamışım lan. Ben skora bakmadıydım ha. Bakıyoruz. Güzel güzel. Sen gene asist yapmamışsın sanırım. <laughs>
Biraz.